Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugünkü ikinci videomuz. Yanımda arkadaşım var. Hayatta kalma dünyası oynayacağız. Kanka girdin mi?
Açtın mı? Ben de girdim.
Çıkmadı. Ben oluşturayım mı?
Aga ya gir işte, birazcık bekle.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum ben. Başla. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz.
Girdim.
Arkadaşım giriyor. Girdi, bende de çıktı zaten. Hemen girelim.
Aferin. Aferin.
Az önce giremedik, şimdi aferin diyor ben çözdüğüm için. Bana mermi atıyor ya.
Gel. Al sana mermi.
Hem de eliyle.
Silah mı? Al silah.
Hadi tekli. Hayır vurma. <laughs> Bir dakika. <laughs>
Al sana tek.
Karnımdan vurdu.
Geri zekalı yere düştü.
Lan. Oğlum ne oluyor? Hı.
Bam.
Evet arkadaşlar ilk önce odun kazıyoruz.
Üçüncü yaptı lan.
Bir dakika bakacağım. Lan bana ne vuruyorsun?
Geri zekalı. Değilim lan ben. Kalmadı herhalde. Herhalde. Senin odununu çalmışım.
Lan eşek pası. Arkadaşlar şu anda odun kazıyoruz. Madene falan ineceğiz. Kanka bak yaratıcıya geçmek yok. Bugün sabahtan beri sana yaratıcıya geçme diyorum.
Kömür nereden alacağız?
Yaratıcıya geçmeden maden yapıp.
Evet.
Bu ağacı da kıralım. Sonra da crafting falan yapalım. Sen crafting yaptın mı?
Yapmadım. Benim
Kaç odunum var?
kuş meşe 19 tane. Bir tane kuş ağacı alsana.
Tamam. Bende yok ki.
Al yaratıcıdan.
Bende meşe var.
Meşe mi? Meşe veriyorum gel.
Seninki huş.
Tamam işte kuş al kuş.
Crafting yapıyorum ben bak.
Tamam ben odun kazıyorum.
Yaptım.
Crafting yaptın mı? Güzel. Şimdi ben sana meşe ağacı attım oradan bir tane.
Aldım bile.
Tamam.
Şimdi hemen çubuk yapayım. Kazma.
Bana versene lan.
Kanka sadece kazma yapıyorum. Taşa girelim direkt. Biz dağın üstünde doğmuşuz bu arada. Birazcık aşağıya mı gitsek? Yoksa buradan kolay kolay taş çıkmaz. Bayağı bir kazmamız gerek.
Allah çubuk çıktı. Ağaçtan çubuk.
Şansa bak.
Ne?
Şansa bak.
Bir tane çubuğum oldu. Oha. Aga bana çubuk Tahta at. Tahta at. Çabuk bana tahta at.
Niye?
Tahta kazma var mı?
Yok.
Elinin. Taşlar vardı.
Şeye yapar mısın kanka?
Ne?
Ben operatör müyüm bakayım? Değilim kanka. Hem beni operatör yapıp hem de envanteri koruyu açsana.
Açarım kanka. Onu da açar.
Aman. Oğlum bu ne lan?
Ne oldu?
Koyun öldürüyoruz.
Hele şükür. Lan diğer pislik koyun geldi.
Diğer pislik koyun. Hemen taş kazalım.
Aa. Gel lan buraya, kaçamazsın benden.
Acıktım, acıktım. Minecraft'ta acıktım.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Yandaki sesler aynı evde olduğumuz için yanda arkadaşım burada. Bugünkü ikinci evde ikinci videomuz pardon, ikinci ev ne lan?
Nerede lan?
Yani fırın
Bal kabağı!
falan yapmak için. Kanka benim yanıma gelsene.
Geliyorum, bal kabağı buldum. Yolda bal.
Balkabağını alıp mı geleceksin?
Ha, işte.
Şu sırayı da kazalım. Arkadaşlar bu video ne kadar uzun olsun kanka?
55.
Ebi. 22 tane şeyimiz oldu. Ben şuraya gideyim. Hemen. Lan. Lan. Vurma.
Tamam vurmayacağım. Envanteri koru açmayı unuttum. Vurma. Al sana envanteri koru.
Ben operatör müyüm?
Sen ziyaretçisin.
Ebi. Kanka operatör yapar mısın?
Yaptım lan geri zekalı. Sana da yaratıcıya çıkmak yok.
Tamam. Yok zaten. Çıkacağım mı dedim Allah Allah.
Lan kömür var.
Hani?
Kor, kor, kor. Kor.
Ne var?
Bana taş kazma at.
Daha yapmadım ki.
Yap at.
Al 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 al.
At.
Al. Kömür al gel.
Taş dedim geri zekalı.
Taşımıyor.
Taşın yok mu? Dur.
Oğlum 22 tane var. Şimdi bir çakacağım. <laughs>
Seni gıcık etmek için buradayım.
Şimdi bir tane kazma yapalım.
Ya taş yap bana ya. Bunu 2 saat kazamam ben.
Kanka git kaz.
Aga taş bile kazılmıyor.
Ben yarım saatte 22 tane şeyi nasıl kazdım o zaman?
Kazılıyor.
Allah Allah. Ya ben niye kırdım ki şimdi bunu? Kafam gitti. Fırın yapacaktım. 8 tane odunumuz var. Şuna... Kanka yemeğin var mı?
Yok.
Koyun öldürdün ya.
Almadım.
Yününü.
Hayır.
Gerizekalı tabii aldım.
Ben de burada koyun öldürüyorum.
Ben de kömür kazıyorum.
Gel lan buraya. Hem de tahta kazmayla. <gasps> Nubo nubo. O ne lan, arıymış. Selam bebek, ben Mugo kelebek. Çok acıktım, bana yemek ver.
Ben aradan yemek bekliyorum çalışıyorum.
Arı değil ki bu, niye vuruyorsun? Bana yemek ver inek. Yemek istiyorum. Ne oldu?
Lan şarjım bitti.
Git, şarj aleti vardı oyuncak odasında, onu al gel.
Aga kapanmasına izin verme.
Tamam.
Aga şu Elif şarjını sıfırlamış şu an.
Şarjı bitiyordur onun. Kapanmasın diye diğerini tutuyorum. Bir yandan yemek bekliyorum. Bir hesaptan, iki hesap da benim bu arada. <laughs> Arkadaşım tabletimden oynuyor.
Paran yok.
Oyuncak odasında.
Yok.
Benim odama bak. Dın dın. Dın dın. Buldun mu?
Aldım.
Boş yer yok mu? Kanka senin telefonun şarjı kaç, ona göre çıkart oyna. Kanka bu arada ben senin kömürleri kazdım. Şarjladık. All the backs round and round, round and round and round and round and round and round and round. Öncelikle her oyuncunun klasiği diyecektim. Bakın burada hangi sayı çıkmış. Round and round and round and round.
Kaç sayı?
31 round and round. 31 tane odunum var kanka.
Helal lan.
Helal lan diyor bir de. Şol şık. Şunları kazalım hemen. Round and round and round and round and round and round. Odunu crafting table'ı odunla kazıyorum, vay canına. Benden zekalısı yoktur. Arkadaşlar bize ev lazım. O yüzden ağaç kazmamız lazım. O yüzden benim balta yapmam lazım. O yüzden odun.
Kazmamın canı sıfır.
Ne haber? Arı kovanına vursam mı lan?
Vurarsan ölürsün.
Round and round and round. Evi açık odun huş ağacından mı yapalım, meşe mi?
Huş huş huş.
Tamam, beyaz yani.
Sen ev mi yapmaya başladın?
Ağaç kıracağım. Taş baltayla.
Ya şiş.
Gel yaptım.
Odunum bitti amına.
Bir.
Ay. YouTube çok özür dilerim. YouTube.
Ne oldu?
Hayır. Küfür ediyordum az kalsın. Kafam gitti ya. YouTube çok özür dilerim. Lütfen sarı dolar yemeyelim.
Sarı dolar mı?
Sen anlamazsın. YouTube'cu değilsin. YouTuber değilsin. Aracı... Lan!
Nasıl küfür ediyordun oğlum?
Şurada cam vardı az önce.
Günaydın kardeşim, onu ben koydum.
Yanımda yanımda.
Tamam ben koydum.
Nereye koymuştun?
Senin tam yanına.
Ben neredeyim?
Boş ver.
Sabah yapsak mı lan?
Gel takma.
Hadi lan bir kere sabah yapalım ya. Lan!
Of yeah.
Ben hala operatör değilim.
Ha kurt buldum.
Kurt mu?
He.
Kanka.
He.
Benim.
Operatörsün geri zekalı.
Değilim mal.
Değil.
Beni operatör yap lan, öldürürüm yoksa. Aa, niye saldırıyorsun lan? Oy, ne yaptın lan sen öyle?
Ne yaptın?
O nasıl bir hırlamayla öyle?
Yaptım kanka.
Ziyaretçim.
Bana ne kaç.
Öldürürüm ha seni.
Aga operatör olmasan ne olacak sanki?
Yaratıcı lan bu çocuk.
Değilim.
Ben sana nasıl vuramıyorum?
Değilim bak kendi vurdu sesi. Render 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 render.
Ne?
Ben sana vurayım.
Vur. Aa!
Sen bana vur.
Aa, ben sana vuramıyorum. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü sen beni ziyaretçi yaptın ya.
<laughs>
Kanka! Kanka! Üye yap bari. Üye üye. Ya yapma! Arkadaşlar şu çocuğu linçleyin ya.
Nasıl linçlesinler Allah aşkına?
YouTube kanalının adı ne kanka?
Söyleme.
Kapattıracağım o kanalı. Lan!
<laughs>
Ya ben bundan kaçıyorum ya.
Sopa giriyor. Aa, elma varmış. Altın zırhım.
Arkadaşlar ben bundan ayrı bir ev yapacağım. Yemin ediyorum sinirim bozuldu. Neyse yemekler bendeydi.
Gel lan.
Aa, aa, aa. Crafting de bende.
Sokarım amcık.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedim. Kanka ben blok falan da kıramıyorum ha.
Nasıl?
Basbaya.
Dene kırmayı.
Kıramıyorum.
Nerede?
Yanımdan.
Tamam gideceğim.
Git ya.
Koyunu alacağım.
Git.
Hadi sen dünyayı kurmadın mı?
Hayır, sen kurdun. Tabletten kurdun. Ya koyun bile öldüremiyorum ya.
Hadi yapacağım yapacağım. Hem de operatör yapacağım.
Ya he, kesin yaparsın. Aynen aynen.
Koyunu öldüreyim. Bana 50 elmas ver yapayım.
Elmasım yok.
Yaratıcıyı al ya ver.
Alamıyorum.
<laughs> Hadi bir kere öl. Bir kere öldüreyim.
Ay! Envanteri koru açık mı?
Hayır.
O zaman vur. Öldür beni. Ya da öldürme öldürme öldürme, istemem istemem.
Bana taş ver.
Tamam vereyim. O zaman yapacağım mı?
Kazma. Taş kazma.
Tamam vereyim. O zaman yapacağım mı?
Bir de elmas kılıç.
Bir. Yapacağım mı?
Ama elmas kılıç verirsen yaparım.
Ya kanka. Taş kazma. Al.
Ver.
Bak benim kazmam da hasar. Lan atamıyorum. Atılmıyor kanka. Üye yap bari. Atamıyorum. Eşya bile atamıyorum. Oğlum bak eşya bile atamıyorum.
Öldürürsün.
Ya! Çık git ya. Öldür lan. Öldürürsen yapacaksın ama.
Yapacağım. Ama 50 kere.
Söz ver. Söz ver.
50, tamam. Ama 50 kere öldürürsen.
Beni.
<laughs>
Çıkıyorum ya.
Hadi yaptım bile.
Ya he he.
Bak istersen.
Kesin yapmışındır.
Bak istersen.
Üf. Sinirimi bozdun.
Baksana be. Kendine bak istersen oğlum.
Beni deli ediyorsun.
Sarı kart diyeceksin ona göre adam. Lan.
Ne oldu? Ne oldu?
Meşe ağacının arkasından
Evet.
pardon, huş ağacının arkasından meşe çıktı.
Tamam ne yapayım? Eşya bile atamıyordum ya. Çok sinirimi bozdu ya. Deli ettin beni.
Al. Ben mi?
Evet. Başka kim olacak?
YTB Koray niye özel?
Özel mi? Nasıl lan?
Evet özeldin az önce.
Allah Allah.
Sen nasıl özel oluyorsun?
Ben de. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım. Çubukla boğulmuşa vuruyorum.
<laughs>
Öldür anasını sattımın boğulmuşu.
Baltan yok mu? Kazman filan? Baltan kazman yok mu kardeşim?
Hiçbir şeyim yok. Lan öldürebildim. Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Oo, canı azalmış güçlü mızrak.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ne olacak lan?
Ne haber kanka?
Gelme ya yanıma.
Öldürmeyeceğim, vallahi öldürmeyeceğim.
İstemiyorum ben seni.
Niye?
İşte ben sana.
Ama öldür beni. 5 kere öldür beni. Ben de seni 10 kere.
Gider misin yanımdan?
Çubuk atesiye kadar gelir.
Atayım git o zaman.
Ve elmas atesiye kadar.
<coughs> Beni deli etme.
Eğer benimle barışmazsan seni ziyaretçi yaparım.
Tamam barıştım. Yanımdan gider misin?
Gitmeyeceğim.
Ya kardeşim gider misin? Anam benim baltam nerede? Ha buradaymış o.
Niye benden gitmemi istiyorsun?
Çekil. Allah. Lan! Nasıl?
Sen bittin oğlum.
Kanka ya. Oğlum sen odun kazıyordum ya. İstediğin kadar ziyaret. Lan!
Ne?
Nasıl?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu?
Hiç alakadar etmez.
Bak senin odun var.
Sinir ettin beni.
Karşıma uçabiliyorsun, hayırlı olsun.
Evet. Senden uzaklaşmaya çalışıyorum.
Tepene bakar mısın?
Yok tepemde hiçbir şey. Hala yok. Sadece yağmur var.
Arkana bakar mısın?
Bakmayacağım lan. Arkamda olduğunu biliyorum çünkü.
Ananı satayım, o neydi lan?
Oğlum niye kafana taşlar oldu?
Ya. Bence iyi oldu.
Hı? Ölürsek nerede doğacağız biliyorsun değil mi?
Evet.
Oha, taş madeni bulduk. Bence buraya yapabiliriz.
Gider misin ya?
Ya niye sen söyle.
Hayatta kalmaya geçeceğim.
Ya hayatta kalmaya geçeceğim tamam, benden ne? Ben sana ne yaptım?
Senden korkuyorum.
Ne için korkuyorsun?
Ne için olabilir?
Öldüreceğim diye mi?
Hayır.
Neden?
Uy, bu ne lan?
Ne buldun?
İki tane kurt canım. Hı, hı, hı.
Evet,
Ne oldu lan? Ne oldu kız?
Adam ol oğlum, adam ol adam.
Benle uğraşma bak, öldürürüm seni.
Beni çok öldürüyorsun. Adamı kanka çok öldürüyorsun.
Ha, çok öldürdüm bak şu anda.
Çok öldürdün. Hadi gel sana elmas bot atayım.
Rahat bırak beni.
Ben hayatta kalma dünyasına yaratıcıya dönüştüm.
Git yanımdan.
Koray istiyor musun?
Ben yaratıcı da değilim.
Tamam. Tamam.
Git başıma. Ben kendi dünyamı oluşturacağım.
Ben senin yanına
Tek kişilik yapacağım.
Niye? Düzgünce oynayacağım ya. Yeter, ben sıkıldım.
Anam.
Ama düzgün.
Lan zombi nasıl geldi? Oğlum ben neredeyim? Ölüyorum. Abi iki tane zombi. Aa, öldüm. <laughs> Zombi öldürdü beni.
Şuraya kadar ev yapalım mı lan?
Hayır.
Niye?
İstemiyorum.
Niye işte?
İstemiyorum.
İşte niye?
İstemiyorum. Ha, döverim bak.
Niye? He?
İstemiyorum da o yüzden.
What the fuck? Kar yağıyor.
Oha, bu ne lan? 4 tane köpek var burada.
Koray.
Heh. Lan hayır, büyücü.
Koray.
Heh.
Bakar mısın? Koray şöyle bakar mısın?
Ne oldu? Kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Tamam, benim yanımda yağmıyor.
Ama buraya gel, buraya gel.
Lan oha. Hayır, ölmeyin. Hayır, dördünüz de zehirlendiniz mi?
Bu çocuğun kaderini yapmak yok kanka.
Hayır hayır. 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 Hayır.
Kanka neredesin çocuk?
Kurt besliyorum.
Zehirlendi mi kurtlar?
Evet, onların canını fullledim.
Nasıl söyledin?
Yemek vererek.
Dördü de yaşıyor mu?
Evet.
Ben ayı buldum. Ayı evcilleştireceğim.
Ayı mı?
Ha.
Ayı ne lan? Ayı yok ya oğlum Minecraft'ta.
Boz ayı.
Bozayı evcilleştirmiyor ki. Yaratıcıdasın değil mi sen?
Aha. Niye?
Bak. Benden uzaklaştığın için mutluyum.
Oğlum ne olduğunu söyle, uzaklaştım zaten. Niye benden korktuğunu söyle.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
O zaman tahmin et.
Öldürdüğün için mi?
Allah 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 Allah. Hayır.
Seni öldürdüğüm için mi?
Hayır.
Neyden o zaman? Söyle. Oğlum söyle de bir daha yapmayayım.
Ziyaretçi olayı.
Tamam. Yapmayacağım, yapmayacağım.
Ben bir yere geldim ama. Anne. Hayır, öldüm. Ya of.
Üç tane kurt var yanımda. Dört.
Kanka benim de iki.
Diğer ikisi nerede? Diğer ikisi nerede?
Beni deli etme.
Ha?
Yine beni deli etme bak.
Oğlum diğer ikisi öldü mü?
Ne bileyim ben. Ben yeniden doğdum. Öldüm çünkü. Nerede diğer ikisi bilmiyorum. Ben uzakta bulmuştum dördünü. Onun da buldum.
Hayır.
Gel bakalım buraya. Seni evcilleştirelim. İskeletten. Yaşasın. Köpücüğüm oldu yine. Şimdi bunu öldüreceğim.
Gene demir golemle karşılaşırsa.
Hı. Oh, oh. Demir goleme vurmayacağım. O ne lan?
Ama nasıl?
Ya bu su nereden akmaya başladı?
Tü. Ya Vilar koyduysa? Aha aha, buldum ben bir tane daha. Al bakalım al. Aferin size.
Oha.
Burada hayatta kalma serimize devam edebiliriz. Tabii Boğaç abimiz bizi rahat bırakırsa.
Abi çok korkunç bir ses duydum.
Ne bana ne?
Anne sen beni küstün mü?
Hayır.
Ya o zaman.
Ne o zamanı be?
Aa kömür.
Dur. Aa şelale.
Aga şelaleyi açsak mı? Çok sessiz oldu.
Aa. Dırıt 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 dırıt. Dırıt dırıt. Şelale buldum ben. Ne oluyor lan size? Öldürün bakayım şunu. Till I can't no more.
Oha, evin içinde çok güzel bir yer var.
Öldürün. Aferin size be. You don't like it, yes. Forget before when I fucking you. I'm on the Tanya. Respect and Tanya. Oha. Take my house to do what's yours. Till I can't no more. I got you when she's on my plane. You don't like the gas. No more. Tanya, respect any on ya. Cover on ya. Nam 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 nam. Yemek gelsin bana. Şu ineği de öldürelim. Yemek topluyorum ben valla. Ama ben öldürmüyorum.
Ke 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 ke.
Ne? Köy değil mi? Bana ne?
Ya kardeşim ben de diyebilirsin. Burası yağmur durdursam mı?
Yaratıcıda iyi eğlenceler.
Sağ ol sana.
Tut tut.
Abi en eski köylerden.
Hani bakayım?
Aga bak. Normal baksana bu ev kaldırıldı.
Dur lan. Bakayım.
Bak.
Aa, kaldırıldı mı?
Büyük ev şey gel. Oha. Hadi lan bizim ev mı? Ebenin. Esat desem.
Ne? Kanka Vilar olabilir bu arada o köyde.
Nerede biliyor?
Çünkü Vilar'ın olduğu bir sürümde Barola şey oynuyor kanka.
Aha. Evet.
Vilar'ın olduğu sürümde tüm sandıklar böyle elma ekmek dolu.
Bir de patates.
İşte dolu yani tüm sandıklar. Çoğu sandık yani.
Evet. Ya bunları biz köyde biliyorsun değil mi?
Evet.
Aynen. Muhtemelen köyde de oynayacaksın. Ya bu köy çok zor.
Ben çıkıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bu video bayağı bir uzun oldu. Özür dilerim. Hadi bay bay.